Hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Biliyorsunuz ki L G S süreci için, yani sizler de artık bir L G S sürecine girme aşamasındasınız. <clears throat> Çünkü artık yedinci sınıf bitti arkadaşlar. Yani yedinin yüzde seksenini bitirdiniz. Bu süreçte sizlere video hazırlamaya tabii ki başlayacağız. L G S iki bin yirmi üçte nereden başlaman gerekiyor, hangi kaynakları kullanacaksın, çalışma planı nasıl olması gerekiyor, yeni nesile nasıl alışacağım. Bunların hepsini tek tek beraber yan konuşacağız, canlı yayınlar yapacağız, beraber pomodorolar yapacağız. Hem eğleneceğiz, hem çalışacağız, hem çalışma planımızı hem düzenimizi kuracağız. Onun için sizler kesinlikle ama kesinlikle ilk defa geliyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, L G S'yi düşünüyorsanız eğer, gerçekten de bir geleceğinizi düşünüyorsanız, geleceğiniz sizler için önemliyse L G S'de önemli olması gerekiyor. O yüzden de, e, lütfen ama lütfen bu işi önemseyin. Şimdi bugün ne yapacağız? İkinci dönem birinci yazılıya başlıyoruz. Güzel sorularımız var. Sorular içerisinde anlamanız gerekenler nelerdir? Yani biraz daha hem konuyu tekrar etmek amacıyla hem de karşınıza gelebilecek soruları göstereceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde de inşallah sınavlara geldiğinizde sınav anınızda onları pat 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 iyi bir şekilde yaparsınız ve soruları güzel bir şekilde çözersiniz. Evet, biz sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok önemlisiniz. Biz sizlere çok değer veriyoruz. Sizler de tabii ki bizleri seviyorsanız, sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Faydalı oluyorsanız, oluyorsak eğer. Evet, kalplerimiz karşılıklı olsun arkadaşlar. Kalp atmayı unutmuyoruz. Bir tane like atarsanız seviniriz. Ve sınavda kaç alacaksın? Hedefin ne? Gel şöyle bir aşağı bakalım. Hedeflerini bana yaz. Hocam şunu alacağım, bunu alacağım, şöyle yapacağım. yüz, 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 yüzleri görelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazırsanız ki hazırsanız, hazırsınız başlıyoruz. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Bize ilk soru ne diyor? Bakalım konuşalım. İlk soru ne diyorsun? Evet, aşağıda verilen ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki kutucuğa D diyormuşuz. Hmm. Yanlış ise Y diyoruz. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Sıkıntı yok. Güzel. İlk sorudan başlayalım. üç bin T L'nin yüzde yüz altmışını sormuş. Tamam, çok kolay. Şimdi arkadaşlar bir sayının yüzde kaçını bulabilmek için mesela bir sayı olsun, x sayısı olsun. X sayının yüzde onunu bulmak istiyorsak x çarpı on bölü yüz şeklinde yazarsan sen bu sayının yüzde onunu bulmuş olursun. Var mı sıkıntı? Yok. O yüzden burada adam demiş ki üç bin sayısının, yani üç bin T L'nin demiş. O zaman ben üç bin T L'nin yüzde yüz altmışını bular, bularken, bulurken bu şekilde ifade ediyorum. Ve şuradaki sıfırları götürüyorum. Zaten üç ile ben on altıyı çarparsam kırk sekiz olduğunu biliyorum. Bakın burada bir tane sıfır var. Burada da bir tane sıfır kaldığı için iki tane sıfırı buraya yerleştiriyorum. Ve dört bin sekiz yüz oluyor. Ve bunun doğru olduğunu görebiliyorum. Yani bu bizim için doğru diyoruz. Bak sese doğru. Ben tam opera tipi var, operacı var. Gideceğim böyle bir bağıracağım. Neyse bağırmayayım şimdi kulaklarını sağır olmasın.
Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Muhteşemsiniz. Evet, farklı bir kalemle farklı bir soruya geçelim. Öncelikle bu soruya baktığımızda hocam bunlar ne ya? İşte yüzdelikler var, sıfır virgül sıfır altılar var, kafam karma çor. Sakin ol. Çok kolay. Mesela burada on sekiz bin var değil mi? on sekiz bin metrenin yüzde sıfır virgül sıfır altısı üç bin metredir demiş. Doğru mu? Hemen bakalım. Şimdi on sekiz bini yazıyorsun. Muhteşemsin. Sonra bunun sıfır virgül sıfır altısının yüzdeliğini alıyorsun. Tamam. Şimdi bunu eşitleyeceğiz. Öncelikle amelelik yapmıyoruz. Şuradaki sıfırlardan kurtuluyoruz. Kurtulduk. Şimdi burayı bakın arkadaşlar, şurayı bir açalım. Bak şu kısmı bir açalım. Tamam mı? sıfır virgül sıfır altı nedir? altı bölü yüzdür. Doğru mudur? E bir de bunun altında bir var mıdır? Vardır. <clears throat> Şimdi biz bunu tam tersini çevirmemiz gerekiyor. Bak şöyle düşün. Bunun da altında bir bir vardır. Tam tersine çevirdiğimizde ne olur? yüz bölü altı şeklinde yazarız. Yani bunun şu sonucu ne olacaktır? yüz bölü altı değil midir bu? Evet. yüz bölü altıdır. Muhteşemsiniz. E o zaman burası yüz bölü altı olduğu için burada da yüz seksen kaldığı için son durum nedir? yüz seksen çarpı yüz bölü altı şeklinde yazarız. altıyı böldüğümüzde üç gelir. üç otuzla da yüzü çarparsam üç bini elde ederim. Yani bu da doğru mudur? Doğrudur. Süper gidiyoruz. Sonra sekiz yüz kalemin yüzde on üçü yüz on dört kalemdir diye bize ifade etmiş. Peki bu ifade gerçekten de doğru bir ifade mi? Onu görelim. Öncelikle hemen bakıyorum. Diyorum ki sekiz yüz kalemin yüzde on üçü bize neyi verecek? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar amelelik yapmıyoruz. Şuradaki sekiz sıfırları götürdük. <coughs> on üç çarpı sekiz. Öncelikle biz sekizde üçü çarp. sekiz, on altı, yirmi dört. Elde var kaç? iki. Eldeyi yakaladık. sekizde biri topladım. sekizde biri çarptım. sekiz, iki daha yüz yapar. O zaman yüz dört çıkıyor. Yani yüz on dört değil de burası yüz dört olacaktır. Yani bu yanlıştır. Tamam mı? Benim y'ye bakar mısınız? Yamuk yumuk çarpılmış y yapıyorum. Çarpılmış y. Evet şöyle y. İlkokul ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Çirkin yazanlar zeki oluyormuş ama ben değilim yani, bilmiyorum. Demek ki değil. Yanlış söylemişler. Evet şuraya baktığımızda arkadaşlar hemen şunu analiz edelim. Öncelikle diyor ki iki yüz ellisi üç yüz elli olan sayı. Bak sayıyı bilmiyoruz. yüz kırktır diyor ama emin değiliz. Olabilir, yanlış olabilir, doğru olabilir. Onun için sen bir tane hayalen bir sayı elde et. Nedir? Bir değişken oluşturabilirsin. Ne değişkeni oluşturacağım? X değişkeni diyelim. Yani bu sayı X olsun, tamam mı? Biz X'in iki yüz ellisini yani yüzde iki yüz ellisini aldığımızda bize hangi sayıyı verecek? yüz kırkı verecek mi gerçekten? Pardon, üç yüz elliyi verecek mi gerçekten?
Tamam mı? Şimdi bakıyoruz. Diyoruz ki buradaki sıfırı götürdüm ben. yirmi beşi ben beşe bölersem beş kalır. onu beşe bölersem iki olur. Buradaki beşi otuz beş ile genişletirsem yetmiş yedi olur. Burada yetmiş kaldı. Son durum aşağıda iki var, yukarıda yetmiş var. Bu içler dışlar çarpımı yaptığımızda o zaman biz buradan diyoruz ki x eşittir yüz kırk. Yani gerçekten de bu sayı yüz kırk mıymış? O zaman doğrudur diyoruz. Evet, ben şunları bir sileyim arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Ki şu diğerlerini aşağı kısma yazalım. Okey. Şimdi baktığımızda yüzde on beşe, değil mi? yüzde on beşini soruyor. O zaman biz diyoruz ki bir tane sayının yüzde on beşi yirmi dört kilogram, yüzde on beşi yirmi dört kilogram olan etin tamamı yüz seksen kilogramdır diyor. Yani aslında x'i soruyor. Yani diyor ki x yüz seksen midir diyor soruyor. Hemen onu bulacağız. O zaman biz diyoruz ki bir sayının yüzde on beşi yirmi dörde eşit midir diye soruyoruz. Bak buradan ne yaptım? beşe böldüm üç. Buradan beşe böldüm yirmi değil mi? yirmi. Bunu bu şekilde üçe bölersem sekiz yapar. Doğru. sekiz ile ikiyi çarparsam on altı yapar. Yani buradan x'imin yüz altmış kilogram olduğunu bulabiliyor muyum? Evet. yüz seksen miymiş? Hayır. O zaman bu da yanlış. Tamam. kırk sayısı yüzde kırk sayısı ellinin yüzde seksenidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın farklı bir kalem alıyorum ve farklı kalemle analiz ediyoruz. Diyoruz ki kırk sayısı bak virgül ellinin yüzde seksenidir. Ne yapıyorsun? ellinin yüzde seksenini alıyorsun. elli çarpı seksen bölü yüz şeklinde yazıyorsun. Bu bakalım gerçekten de kırk sayısı mıymış? Bak buradaki sıfırları götürebilirsin. Ne kaldı? beş ile sekizi çarparsan sekiz kere beşten kırk gelecektir. A doğru. O zaman bu da bizim için doğru olacaktır. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman geçelim sıkıntı yoksa. Evet, ikinci sorumuz. Bir otoparktaki minibüs sayısının otomobil sayısına oranı iki bölü on üçtür. Otoparkta yirmi dört minibüs olduğuna göre kaç otomobil vardır diye sormuşuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, şimdi buradaki otomobil sayısını bilmiyoruz ama minibüs sayımız belli değil mi? Otomobil ne ya? Benim kafa gitti. Otomobil yazıyorum ha, otobüs de değil. Otomobil, otomobil. Burası da ne? Minibüs. Minibüs müydü? Minibüs nasıl yazılıyor? Mini minibüs, tamam. Şimdi minibüs sayımız yirmi dörtmüş değil mi? yirmi dört. Otoparkta yirmi dört minibüs olduğuna göre otomobil kaçtır? Şimdi oranımız ne arkadaşlar? iki bölü on üç değil mi? Şimdi zaten otomobil sayı, bak minibüs sayısının otomobil sayısının oranı dediği için o zaman yukarıdaki nedir? Minibüstür. Minibüs. Sıralamaya dikkat edeceğiz bak. Sıralamaya dikkat edeceğiz. İlk sırada kim varsa o üsttedir.
<clears throat> Tabii ki bazen şaşırtma yapıyor. Çakallar var. Ona dikkat edeceğiz. Minibüs. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? Otomobil olacaktır. Bakın bu tür sorularda şöyle yapabilirsiniz. yirmi dört dediği için ya. Burayı yirmi dört yapabilmek için on iki ile çarpacağım. Burayı da on iki ile çarpman gerekiyor diyebilirsin. Veya şöyle dersin. Bu sayının iki katıdır dersin. Yani minibüs sayısına mesela iki, ikinin katı sayısı olabilir dersin. Mesela otomobile de on üçün katı dersin. Yani bu tür sorular da karşınıza çıkabilir. Bu ka-, yani katı kısmında da e, bu şekilde konuşabilirsiniz. Yani bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Mesela iki K yirmi dört ise o zaman şöyle diyorum. iki K yirmi dörde eşitse kardeşim. E buradan K on iki olur diyorum. Sonra burada K yerine yazıyorum. on üç çarpı on iki şeklinde yazıyorum. E, üç kere iki altı iki. Ya şöyle yazalım direkt. on üç ile on ikiyi çarpalım direkt buradan. altı, iki, üç, bir, altı, beş, bir. Yani yüz elli altı şeklinde e, bulabiliyoruz bunu, tamam mı? Yani otomobil sayımızda ne olacakmış? yüz elli altı şeklinde bulabiliyoruz. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. Demiş ki yaşları üç, beş ve yedi olan üç kardeşe bir miktar para yaşlarıyla doğru orantılı. Doğru orantılı demesi çok güzel. Neden? Çünkü verdikçe artacak. Değil mi? Arttıkça artacak, azaldıkça azalacak. Doğru orantı kısmında. O zaman ben diyorum ki bunun, <clears throat> bunların yaşları üç, beş ve orantılıysa o zaman paraları da orantılı gelmeyecek mi? Doğru şekilde <clears throat> gelecek, değil mi? O zaman ben diyorum ki buna bu üçün katı olan bir sayı para, yani üçün katlarından bir şekilde ilerleyecek. Bu beşin katları şeklinde ilerleyecek. Bu da yedinin katları şeklinde ilerleyecek. Yani para verdikçe üçün katı, beşin katı ve yedinin katı şeklinde ilerleyecek. beş yaşındaki kardeş yirmi lira aldığına göre beş yaşındaki kardeş buydu. Yakışıklı, karizmatik çocuk. Evet. E, bu beş K aldığı için o zaman ben diyorum ki beş K kaça eşitmiş? yirmiye eşitmiş. E ben her iki tarafı beşe böler isem beşe böldüm. Buradan K'nın dört olduğunu görebiliyor muyum? E, evet görebiliyorum. E, o zaman bize toplam parayı sormamış mı? Toplam para kaç T L'dir diye sormuş. E, o zaman ben buradan bir kalem alayım. Kalemimi aldım. Yani K'ların yerine yazacağız arkadaşlar. Mesela üç K vardı. üç çarpı dört artı beş çarpı dört artı yedi çarpı dört. Bakın üç kere dörtten on iki artı dört kere beşten yirmi artı yedi kere dörtten yirmi sekiz. Değil mi? Bunların hepsini topladığımda ben ne olacak? yirmi, kırk, elli, altmış mı yapıyor? altmış. O zaman toplam para kaç T L'dir derse altmış T L'dir deriz. Var mı sıkıntı? Yok değil mi? O yüzden bunlara dikkat edin. Doğru orantı derse bu şekilde. Ters orantı derse bu sefer K'nın üçe bölümünü konuşmamız gerekiyor. K'nın beşe bölümünü konuşacağız. K'nın yedinin K dediği kat kısmını, yani verdikleri para kısmını düşün. Ters orantılı olduğu için para verdikçe arttıkça azalacak. Azaldıkça artacak gibi düşün.
Tamam mı? Tamam. Çünkü ters orantı düşünüyoruz. Evet, hemen dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuz bize, bizden ne istiyorlar? Bizden ne istiyorlar kardeş? Evet, yandaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiştir. Bir ilişki var. Hmm, dur bakalım neymiş bu ilişki? Evet, ilişkimiz bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir ilişkiye benziyor. bir saate seksen, hmm, iki saate yüz altmış. Hmm. Örüntüyü ben yakaladım. Nasıl bir örüntü? seksenin katları ve birin aynı şekilde bir, iki, üç, dört diye sayma sayısıyla gidiyor. Önemli olan şu seksenin katlarını yakalayabilmek. Yakaladık, yakaladık. seksen ilişkiyi yakaladık. seksen, yüz altmış, iki yüz kırk, üç yüz, pardon. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki yapar ya. Ya kafa gitti ya. İlişki ilişki deyince. Evet, üç yüz yirmi, seksen, yüz altmış, iki yüz kırk, üç yüz yirmi, dört yüz, aşağı iniyorum. dört yüz seksen, beş yüz altmış, altı yüz kırk mı yapıyor? Doğrudur. Bakalım. Şimdi bu birinci saat, bu ikinci saat, bu üçüncü saat, bu dördüncü saat, bu beşinci saat, bu altıncı saat, bu yedinci saat, bu, bu sekizinci saat. Buraya kadar okeyiz değil mi? Okeyiz. Arkadaşlar zaten bize A'yı ve B'yi soruyor. Yani dört yüzün aşağısında ne var kardeşim? beş. O zaman A kaçtır kardeşim? E beş. Tamam. B'yi nasıl bulacağız? sekizin üstlerine bakmamız gerekiyor. sekiz saatte kaç kilometre yol olmuş? altı yüz kırk. O zaman ben diyorum ki B sayımız da altı yüz kırktır diyor. Ve bunların ikisini topladığımızda altı yüz kırk beş sayısını ben elde edebiliyorum. Bu beşi niye yapamıyorum? beş çizmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Evet beş. İlkokula tekrardan başlayacağım. altı yüz kırk beş sayısını yazabiliyoruz. Yani bizim A artı B'miz kaçmış? altı yüz kırk beş imiş. Bir bahçede domatesler aynı hızda çalışan altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyor. Tamam. Şimdi altı tane işçimiz varmış arkadaşlar. İşçi sayısını verelim. İşçi, işçi, bir de iş diyelim. Tamam mı? altı işçi iş günü diyelim. İş gününü yazdık. Ya ben niye bu kadar çirkin yazıyorum ya? Ya. Evet. Gün sayısı diyelim ya buna. Şimdi altı işçi sekiz günde toparlıyormuş. Tamam mı? Bu işçilerden ikisi gelmekten vazgeçtiğine göre, yani bu otomatikmen iki işçi eksildi ve dört işçiye mi düştü? Domatesleri kalan işçiler tarafından kaç günde toplanır? Arkadaşlar bakın şöyle düşünün. İşçi arttıkça gün sayısı azalır.
Ne var burada? Bir ters orantı var. Doğru mu? Bak işçi sayısı arttıkça gün sayısı azalır. O zaman işçi sayısı azaldıkça da gün sayısı artmayacak mıdır? Artacaktır. O yüzden burada bir ters orantı var. Şöyle düşünüyorsun. Ee, oranımız şu şekilde olacak. altı kısmında yani altıya sekiz ise dörde kaç şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Oranımız bu şekilde olacak. O zaman <clears throat> şuna şu, buna bu şekilde yorumlama yaptığımızda ters orantı olduğunu gördüğümüz için ne yapıyoruz? altı ile sekizi çarpıyoruz. <clears throat> altı çarpı sekiz eşittir dört çarpı x. Bu x'i bilmiyoruz ya. X demeyeyim de ne olsun? A olsun hadi. Çünkü A'mız burası. Gün sayısını bilmiyoruz. Onu istiyor zaten bizden. Şimdi buradan hemen sadeleştirme yaparsam burası iki olur. Bu sefer de on iki olur. Yani A on iki günde. Yani dört işçi de on iki günde bitirir deriz. Zaten şurayı oranladığımızda da olur arkadaşlar. Mesela altı bölü sekiz yaptığımızda ikiye bölersek üç bölü dört mü olur? üç bölü dört olur. Veya şöyle yani oranımız şu olsun. üç bölü dört oranı olur da mesela şöyle de düşünebilirsiniz. altıya sekiz ise mesela dört işçi yani dört işçi on iki, iki işçi yani on sekiz, on sekiz mi yapıyor? Çünkü ters orantı olduğu için altıya sekiz ise işçi sayısı azaldıkça bize ne olacak? Gün sayısı artacak. O yüzden o örüntüyü yakalarsanız da zaten bu soru çıkar. Ama bu şekilde ters orantıyı da oluşturursanız da çıkıyor. Yok sıkıntı. Evet, altıncı sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Evet, altıncı sorumuz neymiş? Diyor ki altmış erkeğin bulunduğu bir toplantıda, bak hemen bu tür sorularda yaz. Yazmak bizim için çok önemlidir. Erkekleri yaz. Kaç tane erkek varmış? altmış tane erkek varmış. Bir toplantıda kadınların sayısının erkeklerin sayısının oranı iki bölü üçtür. Tamam. Kadınların bölü erkeklerin oranı neymiş? iki bölü üçmüş. Tamam, bunu da yazdık, notumuzu aldık. Bu toplantıda, toplantıdaki kadınların yüzde onu toplantıdan ayrılırsa toplantıdaki kadınların sayısı ile erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur? Tamam. Güzel soru. Şimdi öncelikle erkeklerin sayısını vermesi bizim için önemli. Şimdi kadınların erkeklerin oranı iki bölü üç ise şöyle düşünün mesela iki K'ya üç K, üç K şeklinde düşünebilirsiniz. E zaten erkeklerin sayısı neymiş? Bak bunu da yapabilirsin. Direkt buraya mesela <clears throat> bunu yirmi ile çarpabilirsin. O da olur yani, fark etmez. Nasıl istiyorsan. Mesela direkt çünkü altmış ya. Bunu direkt mesela şöyle yap. Kardeşim burası altmış. Şu rengimi değiştireyim bir dakika arkadaşlar. Hı. altmış ya. E ben bunu yirmi ile çarparsam erkeklerin sayısı altmış ya. Burayı da yirmi ile çarpmam lazım ki. O zaman kırk bölü altmış olsun. Yani kadınların sayısı kırk. E tamam. E şimdi kırk sayısını bulduk kadınların. E yüzde onu toplantıdan ayrılıyorsa biz ne yapıyorsun? kırkın yüzde onunu buluyorsun. Bulduk. Gitti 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 gitti. dört kişi toplantıdan ayrılmış. Yani toplamda kaç kişi kalmış? Kalan kişi, er, kadınların kalan kişisi Kaç oldu? otuz altı oldu mu? otuz altı. Şimdi bize şunu da söylüyor. Toplamdaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçı olur diyor. Erkeklerin sayısı kaç? altmış değil mi? O zaman diğer işlemde şu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Diyoruz ki altmış sayısının yüzde kaçı otuz altı yapar diyoruz. Bak ilk denklemimiz bu. altmış sayısının yüzde kaçı otuz altı yapar? Çünkü bilmiyoruz yüzdeliğini. Biz zaten yüzdeliğini bulmaya çalışıyoruz. Evet, gitti gitti. Şuradan altıyı da sadeleştirebilirsin altı. O zaman on ile altıyı çarparsan şu şekilde ne olur? X'imiz altmış olur. Yani yüzde altmış şeklinde yorumlayabiliriz. Okey mi? Var mı sıkıntı? Yok. Evet, geçiyor oraya. yedinci sorumuza bakıyor. Şimdi yedinci sorumuzda diyor ki Yavuz on üç, annesi otuz yedi yaşındadır. Tamam, burada notlarımızı almışız ama siz yine bu şekilde yazın arkadaşlar. Mesela Yavuz şeklinde notunuzu alın. Yavuz on üç yaşındaymış, anası, anası kaç yaşındaymış? otuz yedi yaşındaymış. Buna göre üç yıl sonra Yavuz'un yaşı annesinin yaşının yüzde kaçı olur? Bak üç yıl sonra. E, o zaman Yavuz üç yıl sonra kaç olacak? on altı. Annesi kaç olacak? kırk yaşında olmayacak mı? Tamam. O zaman diyoruz ki annesinin anasının yaşı kırk. E burada diyoruz ki yine bak aynı denklemi kuruyoruz. Diyoruz ki kırk sayısının yüzde kaçı on altıdır diyoruz. Gitti gitti. dörde böldüm dört. bir ile dört zaten dört. yüzde dört. <clears throat> kırk sayısının yüzde dördü on altıdır diyebiliriz. Var mı sıkıntı? Bak şimdi Yavuz on üç yaşında ya. Anası da otuz yedi yaşında. Şu anki durumu söylüyoruz. Sonra üç yıl sonrasına bakıyoruz. üç yıl sonra geçmiş. E, anası kırk yaşında olacak. Yavuz on altı yaşında olacak üç yıl sonra. E sonra diyor ki annesinin yaşının yüzde kaçı olur diyor. Annesinin yaşı kırk değil mi? <clears throat> Sonra diyorum ki ben kırk sayısının yüzde kaçı? E, ben buraya niye on yazmışım? Evet, burada bir hata yapmışım. Bir dakika. Diyoruz ki kırk sayısının yüzde kaçı on altı yapar? Doğru mu? Gitti gitti. Şuradan gitti dört. kırk kalıyor. Niye dört yaptık? Evet. Yüzde kırk arkadaşlar. Yani yüzde kırkı <clears throat> annesinin yaşından yüzde kırk fazla oluyor. Yaşının yüzde kırkına eşit oluyor. Yüzde kırkına eşit oluyor. Bence anlamışsınızdır. Evet, gelelim gömlek, ceket, pantolon. Ne güzel gömlek, ceket ve pantolon. Bir mağazada satılan gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiği. Hmm. Bakın yine yazın. Bakın yazdım ben buraya ya. Arkadaşlar bakın yazın. Gömlek diye yazın ya kocaman. Gömlek.
Ceket ve pantol. Pantol diyorduk biz. Pantolon. Pantolon. Şimdi bir mağazada satılan gömleğin fiyatı ceketinin fiyatının yüzde kırk eksiği, pantolonun fiyatı ise gömleğin fiyatının yüzde on fazla. Bu mağazada ceketin fiyatı yüz elli lira olduğuna göre. Şimdi ceketin yüz elli lira olduğu olması çok iyi. Bu bilgi bizim için çok işimize yarayacak. Tamam. E, gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiği. Şimdi gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiği ise o zaman ben yüzde ellinin yani yüz ellinin yüzde kırkını almam gerekiyor. Neden? yüzde kırkını alırsam gömlekten, yani tam, çünkü yüzde kırk eksiği diyor ya, yüzde kırkını bulacağım. Sonra ceketin fiyatından o bulduğum yüzde kırkı çıkarıp gömleğin fiyatına yazacağım. Yani şuradaki sıfırları götürdüm. on beş otuz altmış mı yapıyor burası? altmış yapıyor. yüz elliden sen altmış çıkarırsan doksan yapar. Doğru mudur? O zaman gömleğimizin fiyatı doksandır. Neden? Çünkü bak e, gömleğin fiyatı ceketin fiyatının yüzde kırk eksiğidir diyor. Sen bunun yüzde kırkını alıp sonra ceketin fiyatından çıkarman gerekiyor. Pantolonun fiyatı ise gömleğin fiyatının yüzde on fazlasıdır. Gömleğin fiyatının yüzde on fazladır. Hemen alıyorum. doksan çarpı on bölü yüz şeklinde yazıyorum. Gitti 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 gitti. Yani dokuz çıkar, dokuz eklemem lazım. O zaman pantolon da doksan dokuz T L'dir diyoruz. Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Geçelim mi? Hadi geçelim arkadaşlar. <coughs> Pardon. <coughs> Dokuzuncu soru. Kareli kağıtta verilen A B C'nin açıortayı P, R, S, T noktalarının hangisinden geçer? Açıortay. Bakın bir kere açıortayın şunu, ya açıortayın şunu öğrenmeniz lazım. Açıortay demek yani geçtiği o açıyı iki eşit parçaya böler demek. Bak iki eşit parçaya bölecek. Açıları ortalıyor zaten. Adı üstünde açıortay. Yani şöyle düşün bak, bir tane şu şekilde olsun. Ee, mesela burası altmış derece. Buradan bir açıortay geçerse burası otuz dereceye otuz derece olur. Çünkü tam ikisini ortadan bölüyor. Anlaştık mı? Bu bizim için de açıortay kısmı olacak. O zaman buraya baktığımızda, soru kısmında buraya baktığımızda arkadaşlar. Şimdi hangi P, R, bak P'yi denediğimde P Allah'ını seversen P olur mu? P olmaz. Bunun açısı nerede? Bunun açısı nerede? Olmaz tabii ki. P olmaz. Geçtik. R'ye bakalım. R'ye R olur mu? Arkadaşlar bakın şurada ol, bak şurada bir açıklık var. Bak burada bir açıklık var. Tam değil. Yani burası biraz daha küçük. Burası daha büyük mesela. Mesela burası toplamda diyelim doksan olsun. Ee, burası kaç olur? elliye kırk şeklinde düşünebilirsiniz. Yani aslında açıları eşit paylaştırmıyor. Mesela S'ye baktığımda, S şeklinde çizdiğimde, şimdi arkadaşlar buraya bakar mısınız? Bak buradaki noktaya bakın, bir de buradaki noktaya. Açılar birbirine eşit mi? Şuralar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman biz buna ne diyoruz? Açıortay budur diyoruz. Yani S noktasından geçmeli ki bize bir açıortay yarat oluştursun.
Anlaştık mı? Zaten T noktası hiç olmaz. Şimdi geçelim onuncu sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Diyoruz ki aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Haydi dolduralım bakalım. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesine, açı ölçüleri eşit olan açılara, açının iç bölgelerinde bulunan başlangıç noktası açının köşesi olan ve açıyı iki eş parçaya ayıran ışına, ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açı çiftlerine açılar denir. Ben size ne yapayım biliyor musun? Burayı ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar hatırlıyorsunuz. Hatırla. Evet, hatırla kısmımız. Yorum kısmında belirtmeni istiyorum. Yorum kısmına yaz bakalım. Ne kadar hatırlıyorsun? Arkadaşlar tek tek bir, iki, üç, dördüncü madde şeklinde direkt zaten çok şey yani, e, uzun bir şey değil zaten, kısa kısa yazarsınız. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. İnşallah sınavda istediğiniz o puanları alırsınız. Pat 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 yapıştırıp geçersiniz. Biz şunu biliyoruz ki çalışan, emek eden emeklerinin karşılığını kesinlikle alacaktır. Her zaman hayatınızda çalışkanlığı e, ön plana tutun arkadaşlar. Çalışkan olmaya çalışın. Yani şunu demek istemiyoruz. İlla derslerinde başarılı olacaksın demiyoruz. Hayatında çalışkan, yani hayatını çalışkan hale getir. Çünkü bize bu ekmek yedirecektir. Tembellik bize hiçbir şey yaptırmaz arkadaşlar. Daha da bak, daha da kötüsü bizi öldürüyordur. Yani otur otur hem vücudumuza zarar veriyoruz, hem zihnimize zarar veriyoruz, hem kendi geleceğimize zarar veriyoruz. Aslında oturmak, hiçbir şey yapma, yapmamak bize çok zarar veriyor. O yüzden eyleme geçeceğiz, hareket edeceğiz, koşturacağız, gayret edeceğiz, bir şeyler başarmaya çalışacağız ki bir şeyler yolunda gitsin, değil mi? Ben sizlere inanıyorum. Birçok şey değiştireceksiniz. Allah'ın izniyle L G S iki bin yirmi üçe de bomba gibi gireceksiniz. Çok iyi çalışacaksınız ve bu işi bitireceksiniz. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Çünkü yani bunları bilseniz bence yeterli olacağını düşünüyorum. Genel yapı olarak buralardan sorumlu olacağınızı düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.